Benim, benim amcamın oğlu. Bak amcamın oğlu. Ben adama gene babamın bir şeyi vardı. Dedi ki böyle böyle ben amcamın oğluna gene ayak altı attım, gene o genlere verdim ama bizi genler ayak genler ayak, ayak altına attılar bizi.
Yani AK Parti'ye oy verdi.
Bizi çiftçilikten soğuttular bizi. Ama bu şunu şunu diyeceğim.
Yok abi, soğumayın. Çünkü bizim bu ülkenin, bizim sizlere ihtiyacımız var.
Biz ya bizim öde şimdi şunu söylüyorum. Benim varım yokum burası. Benim burada ben zarar ettikten sonra ben yarın çocuğumu bir, bir yere gönderemedikten sonra, ben okutamadıktan sonra, bir güzel bir gelecek göstermedikten sonra ben bu çiftçiliği ne yapacağım?
Gelecek.
Vekilim, burası İslahiye'nin Yelliburun köyü. Bu köyün en büyük özelliği biber. Bu köyün biberi birinci kalite ve çok güzel bir biber. Ee, Emre arkadaşımız da bu köylü. Kendisi de biber ekiyor. Biberle alakalı çok sıkıntısı olduğunu dile getirdi. E, Sayın Vekilim de sizlerle ilgili, biberle ilgili konuşmak için geldi. Bütün şikayetlerini vekilime söyleyebilirsin kardeşim.
Evet Emrah Baba, söyle abicim.
Sayın Vekilim, biz biz e, biberci olarak, çiftçi olarak gübrede, mozotta, ceyranda ve ameliyat sıkıntısı toplamada çok sıkıntılar çekiyoruz. Bütün maddi şeyler yüksek olduğundan, maliyetler yüksek olduğundan biz her şeyde sıkıntı yaşıyoruz. Bir elektrik faturam, bir aylığım bana elli beş dönüm yere altmış milyar ceyran faturası geldi.
elli beş bin lira elektrik faturası. Su.
Hı.
Suyum zaten su değil, e, gübre, gübre öylesine katla katlanıyor. İlacı katla katlanıyor, yani alamıyoruz.
Evet.
Allah razı olsun dostlarımızdan, yani bize e, bize bir aylık, iki aylık mahsulümüzü yetişeceği şekilde veriyor, öyle alabiliyoruz. Yoksa kesinlikle olmasa alamıyoruz yani.
Maliyet yüksek.
Gübreyi parayla alma şansın yok.
Hayır hayır alamıyoruz yani.
Evet.
Biber de para.
Şimdi peki bu biberin maliyeti nedir bu sene?
Abi bu biberin maliyeti bize on sekiz milyara mal oluyor.
Dekar maliyeti.
Dekar maliyeti.
Ne kadar ürün çıkıyor?
Dönümüne, dönümüne bir ton, şu an bir ton topluyoruz. Biz e, şu an zarardayız.
Yani kilosu kaç lira şimdi?
Şu an kilosunu on sekiz yirmiye alıyorlar.
on sekiz yirmi lira.
Yaşını.
Senin maliyetin ne?
Benim maliyetim on sekiz milyar. on sekiz milyar.
Yani maliyetini ancak alıyorsun.
Ancak kurtarıyor. Başa baş yani gidiyoruz şu an.
Geçen sene ne kadardı?
Geçen sene de aynıydı. Aynıydı.
Geçen sene fiyat on sekiz miydi?
Aynıydı evet. on sekiz yirmiydi.
Peki geçen sene geçen sene on sekiz lira olan biber bu sene de on sekiz lira diyorsun, doğru mu?
Bu sene on sekiz, bu sene her şeye zam geldi. Mazot zam.
Evet.
Peki geçen seneki maliyetinle bu seneki maliyetin arasında ne var?
Şimdi
İşçilik kaça katladı?
işçilik önce iki yüz iki yüze mali geliyordu. Şu an evet.
Yövmiye.
Şu an oldu altı yüz.
Üçe katladı.
Evet. Mazotu biz otuza alıyorduk. Şu otuz iki liraydı. Şimdi oldu kırk iki, kırk, kırk iki lira.
Yüzde elli zam.
Evet. Ceyran önce O yirmi otuz ödüyorduk, şimdi kırk elli ödüyoruz.
Yüzde yüz zam.
Yüzde yüz zam geldi.
Yüzde yüz.
Biz bundan altına kalkacağımız yok.
Toplama
Evet.
Toplama toplama bir şeye iki milyona topluyor diyor. Şimdi olmuş beş milyon. Ya da şöyle üçe, hayır o da o da şöyle yana.
Üçe katladı.
Mesela ben ameliye bulamadım. Adama gidip mecburen diyorum ki gel sekize topla diyorum, yediye topla diyorum. Anca öyle toplatabiliyorum. Yani malım yerde kalmasın diye.
Çürümesin diye.
Aynen.
Bunu kurutuyor.
Evet.
Bunu kurutması şeyine yani şu an benim maliyet bana burada beşe topla diyorum. beş kat da göpçüge veriyorum. Ayrıca çekmeye.
Çekmeye yani.
Ayrıca yol şeyinden beraber bana on bir milyona mal oluyor. Sadece iki şey oldu, on bir milyon.
toplama işçiliği sadece.
İşçili.
Bu toplama işçiliği sadece vekilim.
Anladım.
Şimdi ben bunun gübresini, mazotunu, ilacını, elektriğini katarsam
Elektriğini.
on sekiz lira.
yirmi milyonu gene geçiyor.
yirmi lira geçiyor.
Gene geçiyor, evet.
Yani yüz dekar iki.
Geçiyor yani.
Geçiyor.